Nefis Yemek Tariflerinin sizler için hazırladığı, deneyenlerden çok olumlu yorumlar alan ve yumuşacık kabaran bir açma tarifi. 1 paket yaş maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağı ılık süt, 1 kasede karıştırılır. Yoğurma kabına alınan yaklaşık 4 su bardağı una, tuz, eritilmiş maya, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık su ilave edilerek hamur yoğrulur. Hamurun toparlanması için yavaş yavaş un ilave edilerek mümkün olduğunca yumuşak bir hamur elde edilir. Hamurun üstü örtülerek 1 saat kadar mayalanmaya bırakılır. Daha sonra iyice kabaran hamurdan iri parçalar koparılarak elle burulur ve açma şekli verilir. Bu aşamada ellerinizi sıvı yağ ile ıslatmanızda fayda var. Şekillendirilen hamurlar yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizilerek üzerlerine yumurta sarısı sürülür, çörek otu serpilir. Yarım saat kadar tekrar mayalanması için bekletilir. 180 derece fırında altı üstü kızarıncaya kadar pişirilir. Yumuşacık açmalarımız servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tariflerinin hazırladığı diğer videolar için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. İlginize teşekkürler.